Benim kocam tam bir hayvan. Yapmışım yanlış seçim. Maç izler hemen uyur. Horlar osurur eşim. Bin defa küfrettim beni ona verene. Gerçekten pişmanım evlendiğime. O şerefsizdir, o cibiliyetsizdir. Pavyona gider de gelmez evine. Kirayı vermemiş ev sahibine. Götürmüş yatırmış ganyan fişine. Kahrım sensin bana geliyor cinnet. Martılar saçıversin o şaşkın yüzüne. Martılar saçıversin o şaşkın yüzüne. Martılar saçıversin şaşkın yüzüne. Hoş bela karabela.